Hoş geldiniz Atasözleri serimizin T harfi videosuna. Artık gerçekten sona geldik. Kaldı son 3 videomuz. <laughs> Düzenli takip edemediyseniz ya da ilk kez denk geliyorsanız nedir bu atasözlerimiz serisi diyenlere hemen serimizi buraya bırakıyorum. A harfinden başlayıp bugüne kadar T harfine kadar olan videoları orada görebilirsiniz. Şimdi biz videomuza başlayalım. Birinci atasözümüz. Tatlı tatlı yemenin acı acı geğirmesi olur. Zevk veriyor diye bir işin sonunu düşünmeden ahmakça hareket etmenin sonu acıdır. Zaten atasözümüzden gayet iyi anlaşılıyor. Sonu acı diye hiçbir tatlıyı da yemeyelim mi? Hayır, bence öyle değil. Çok ot gibi tek düze bir hayat olurdu. Sonundaki acıyı katlanabileceğimiz ve göze alabileceğimiz şeylerin tatlısını yiyelim. Böylelikle daha sonrasından acı acı geğirmek de pek koymamış olur. Yaptığımıza değer. 2. Bunu çok sevdim. Tatsız aşa tuz neylesin, akılsız başa söz neylesin. <laughs> Tam böyle ağzını yaya yaya söylemelik bir atasözü. Kişinin kulağı sizde değilse, aklı zaten havadaysa, söyleyeceğiniz sözün almayacağı belliyse, yani bu çoğu insanda belli olur. Ha siz yine de söyleyin. Ama ya hiç söylemeyin ya da söyleyin ve kenara çekilin. Çünkü bazı insanlar iflah olmuyor. <laughs> Ve iflah etmek de bizim görevimiz değil. <laughs> 3. Bunu da çok sevdim. Taze bardağın suyu soğuk olur. İnsanın yaşamına karışan yeni şeyler her zaman tatlı, hoş gelir. Yani burada soğuk olurdan kastı soğuk su daha ferahlatıcıdır ya. O anlamda kullanılmış. Kişinin içine de ferahlık vereceği, aynı zamanda iyi hissettireceği. Yani yenilik, değişiklik zaten zihni de gayet dinç tutan bir durum. Beyin ne zaman tek düze bir yaşama alışıyor, o zaman kendini yavaş yavaş kapatmaya başlıyor. Ama ne zaman değişiklik, yenilik görse canlanıyor ve kendini, yani mecburen canlanıyor. Çünkü yeni bir ortam, yeni bir çevre, hemen Adapte olmak için, tanımak için bir şeyler yapması lazım, harekete geçmesi lazım. Bu yüzden de işleyen demir pas tutmaz da misali beynimizde çalıştığı için aslında diri ve canlı, ferah kalmış oluyor. Hemen altında aynı anlamda, benzer anlamda bir atasözümüz daha vardı. Tebdili mekanda ferahlık var. Bu da yer değiştirmek, tebdili mekan dediği farklı farklı yerlerde bulunmanın, yer değiştirmenin yine insana ferahlık vereceği anlamında bir atasözü ki taşınmak, <laughs> 5 yılda bir taşınmak insana iyi gelir diye de bir zamanlar okumuştum bir yerde. Çok şu an hatırlayamadığım ve emin olamadığım için fazla söz edemeyeceğim ama sonuçta yenilik iyidir, güzeldir. 4. Tembele iş buyur, sana akıl öğretsin. Ne demek istiyor bu atasözümüz? Tembel kişi tembelliğinden dolayı hareket etmek <laughs> istemeyeceği için ona buyurduğunuz işin çözümünü çok daha farklı yerlerden buluyor. Yani kalkıp o işi yapmak yerine sana öyle bir akıl verir ki vay be böyle de yapılabiliyormuş bu diyebilirsin bazen. Tembel kişilerin böyle de bir avantajı var. <laughs> Zaten insanlık tarihine de baktığımızda aslında hep bir gelişmemiz bir şey yapmanın daha kısa, daha pratik, daha yorucu olmayan ya da kendimiz yapmak yerine başka bir şeye, başka bir makineye yaptırma yolunu bula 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 bugünlere gelmedi mi? Bir nevi tembel tarafımızda aslında çalışkan tarafımızla işbirliği içinde yani sanırım. Şu an böyle bir çıkarım yaptım. 5. Teyzemin taşığı olsaydı dayım olurdu. Yani varsayımlarla bir şeyler ümit ederek, düş kurarak bir şey elde edilmez. Sadece konuştuğunuzla ve söylediğinizle kalırsınız anlamında bir <laughs> atasözü. Altıncı ve son atasözümüz: tok iken yemek yiyen mezarını dişiyle kazar. Burada da fazla yemenin, tok iken bile yemenin sağlığımıza olan <laughs> zararını anlatmak isteyen bir atasözümüz. Gerçekten de doğru. Zayıflık, az yemek ne kadar insana iyi geliyorsa bir yerde, tabii her şeyin aşırısı fazla. Ama gerçekten hani bu oruç tutmak mesela, insanın bedenini yenileyen, dinç tutan ya da sabahları ya da günün herhangi bir saatinde 6 saat aralıksız aç kalmış olmak, vücudun dinlenmesini sağladığı için, yenilenmesini sağladığı için o süre zarfında bizi dinç, iyi tutan bir şeyken yemek yemek ve yemek yemek de çok hep garibime giden bir laf ya. İkisi de aynı kelime ama aslında ayrı ayrı da ayrı şeyler. <laughs> Biri fiil, biri isim.
Neyse, yemek yemek sürekli vücudu çalıştıracağından, sürekli sindirim sistemini ki dolaşım sistemimizde yemek yedikten sonra böyle bir ağırlaşmaya geçiyor vesaire. Vücudu yorduğundan ve kilo, ağırlık vesaire yaptığından oldukça zararlı bir durum diyorum ve bu bölümümüzün de sonuna geldik. Umarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya U ve Ü harfleriyle birlikte tekrar karşınızda olacağım. O zamana kadar en beğendiğiniz atasözünü bu bölümdeki yorumlara bırakmayı unutmayın. <laughs> Her bölüm söyle söyleye ağzımda artık tüy bitti, dilimde tüy bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.